Ula ben sen.
Mustafa, iyi misin?
Şu deli bir gelse iyi olacağım da.
Neye iyi diyorsun şimdi? Hani işler yoluna koymuştun? Hani bir planın vardı da Tahir'e bir şey olmayacaktı? Badem'e don bir şey mi var Mustafa?
Asya riv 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 riv. Ya senden gizli bir iş yapmak ne mümkün Asya Reis?
Niye şimdi kızdın ki sen bana? Hayırdır kocacığım?
Hasbinallah. Yok kızım yok, kızmadım tamam. Gel yavrum gel, tamam özür dilerim gel.
Asiye.
Oo, en güzel anlarımın katili Saniye.
Bak bakayım şunlara, karar veremedim hangisi?
Mercan'a bohça mı olar?
Ha?
Bana mı sorarsın ana? Ben o eltiyi istemiyorum. Bohçasına da karışmıyorum.
Ha Mustafa'm sen de bakayım bana. Bunların hangisini söz bohçası edelim Mercan'a?
Bağ mı sorarsın ana?
Ha?
Bağ.
E size sormadan bir şey edince kızarsınız ya. Anam da ondan herhal bohçayı sağa soray.
Asya sus attırma damarımı ya. Ana sen de çek şunları, yaktırma bana. Zaten bizim böyle angarya işlerle uğraşacak vaktimiz yok. Tahir gelecek, kıyacağız ha nikahı.
Ne?
He.
Huy!
Oo, ne nikahı? Yangından mal kaçırır gibi.
Ha, o nikahı bir kıymayalım da. Bak bakayım yangın nerede çıkıyor o zaman. Cemil abi, bak benim bu ihale parasını ödemem için zaman dola ya. Bu kadar kısa zamanda. Ne düğünü ya? Sözümüz söz dedik işte.
Ben diyeceğimi dedim. Tez vakitte düğünü yaparsak sen de tez vakitte parayı alırsın.
Ha işte koydu şartını postasını, gitti.
Oo, fırsatçı sırtlana bak hele. Kızını galelilere satmak için şantaj yapay.
Galeli erkeklerin kıymetli maşallah subhanallah. Onlar da gözlerini açar tabii.
He ana he. Felfezir asayı gözlerini. Senin o kıymetli oğlun da Batum'da elin karısından haber bekliyor. Kafasına tükürdüm.